Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber Barbie videosu çekeceğiz.
Evet.
Babamla. Hadi.
Evet. Ne yapıyoruz Arya?
Ben bunu konuşturacağım.
Tamam, ben de bunu konuşturayım.
Bu bunun hayvanı.
Hı hı.
Bakın arkadaşlar şöyle. Bak.
Bu dili çıkıyor.
İstersen ben sana tutmanı.
Tut, tamam, göster bana.
Ay. Boyuna kadar işte. Şöyle tut.
Hı hı.
Benimkisi sert bir şey olduğu için böyle tutuyor.
Hı hı. Bunu da ben tutayım.
Ay arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Hadi, hadi gelin biz şöyle bir yemek yiyelim.
Tamam, bir yemek yiyelim artık.
Hayvanlarımızı da bırakalım artık. Şöyle dursun. İstersen seninkisini de koyabilirim.
Tamam. Ben hamburger yemek istiyorum Arya.
Burada tabaklarımız var.
Tamam.
Mavi mi olsun pembe mi?
Erkeklere mavi, kızlara pembe.
Yoğurt bebek diyor.
Evet, ben bir tane hamburger alayım.
Ben de şunu alayım.
Bir de tamam.
Ama keserim bence. Dur. Şuradan kalem alalım da keselim. Şu küçükten bıçak.
Bir de bunu keselim. Bölüştürdük.
Ve bu hayvanlarımızı. Burada da beraber kahvaltı yapalım. Neyse şöyle yesin. Havucumuz da.
Hmm. Kabak tatlısını da dolmayı da sen ye. Tamam.
Dur. Şurada
Kesildi mi? Yok, kesilmiyor tam bu kadar. Karpuz da sizin olsun. Ekmek de senin.
biz arkadaşız.
Hı hı.
Evet şimdi biz şöyle bir araba olalım süs olarak. Şöyle dursun.
Evet Arya.
Şimdi evet.
Başlayalım mı yemeğe? Hadi.
Hadi yesinler.
Yiyin hadi. Suyunu da koyalım burada.
Ben bunu yedireyim, sen de şunu yedir. Ay bu düşmüş.
Ekmeği de yedirelim.
Suyunu da ben içireyim.
İstersen, istersen sana ekmek verebilirim.
Hı hı.
Al bakalım.
Hı.
Evet, kahvaltımız bitti. Bu kadar yiyeceklerdi zaten.
Tamam.
Bunlar şimdi hayvanlarına baksınlar. Bunlar da oynuyor. Hayvanlar al bakalım. Hadi biz şimdi bunları yatıralım şimdi biz.
Hadi yatıralım, yastığını getirelim. Hadi yatıralım.
Şurada da battaniye vardı.
Tamam.
Maşayla kocayı var.
Evet.
Şunu yansıtma.
Saçlarını bir tarayalım yatmadan önce.
Ama kurutmamak.
O saçı ıslaktı, kurusun.
Dur.
Sen kurut.
Ay. Bu ortada kalsın.
Şimdi söyle.
Sen söyle. Ne ne yokmuş?
Hadi sen söyle. Bak kurusun.
Bunlar büyüdü.
Tamam hadi.
Bye bye.
Daha bitmemiş.
Aa evet. Daha video çekeceğiz çünkü.
Evet, biz de o zamana kadar bu evi toplayalım hadi onlar uyurken.
Evet, çok dağıldı ev.
Evet, şunları şöyle koyalım.
Şu hayvanları bir şuraya koyalım bence. Kuvesine koyalım. Havuzunda yüzsünler. Ya da şu şurada kalsın. Örtüyü örtelim bari üşümesinler. Şimdi bunları bence kahvaltılara yıkayalım. Şurada çeşme var.
Tamam.
Ee, çocuklar uyudu. Az sessiz olalım he.
Evet, bence
Tamam mı?
elma var.
Ateşleri var mı Arya, bir bak.
Yokmuş.
Tamam.
Durun arkadaşlar.
Hadi Arya artık kapatalım biz de.
Evet.
Biz de çünkü uyku saatimiz geldi. Bir arkadaşlara bay bay yapalım.
Bay bay.
Öpücük gönder hepsine. Sizi seviyorum diye.
Sizi seviyorum. Bay bay.
Haydi biz Arya'yla biz de uyku zamanı artık. Görüşürüz arkadaşlar.